Selam arkadaşlar. Evet, Burçlar serisine yeniden başladık. Başlık ne olsun? Şöyle olsun. Evrenden burçlara mesajlar. Ve bu çok geniş kapsamlı bir bakım olacak. Öncelikle onu söyleyeceğim. Hemen anlatayım kısaca. Hayvan ruhunuza bakacağız arkadaşlar. Güncel enerjinize bakacağız. Durumunuza bakacağız. Kelimeye bakacağız arkadaşlar. Bakın anahtar kelimelerimiz burada, biliyorsunuz ki bu kartlarla bu şekilde yararlanacağız. Evet, sevdiğiniz kişiden mesaj olabilir, kehanet mesajı olabilir. Burada benim kartlarımı kullanacağız. Yine aynı şekilde Deniz Kızları ve Yunuslar destesinden de kehanet ve tavsiye mesajları, karışık mesajı alacağız. Burası da biliyorsunuz ki bize iletilmesi gereken, evren tarafından iletilmesi gereken o mesajlar, asıl mesajlar. Yani bu videonun konusu olan mesajlar gelecek buradan. Burada da şöyle bir durumunuza ve enerjinize bakacağız ve kehanetlere bakacağız. Yani tetikte olmamız gereken hususlara bakacağız. Şu kartlarla arkadaşlar sizin güncelde aktif olacak olan durumunuza bakacağız. Yani bu bir nevi bizim için tarot diyebiliriz. Bu video serisinde. Evet, burada mesajlarımız var. Tavsiyelerimiz çok önemli. Zaten evrenden mesajlar olarak ayarladım. Birçok kart kullanacağız. İkiz kardeş kartlar var. Mesela şunla, bununla bu gibi, işte bununla bu gibi. Aynı şekilde bununla bu gibi. Yine bunlar da benzer diyebiliriz. Bunlar da biliyorsunuz ki anlattığım gibi daha çok tarot ve kehanet mantığında ve enerji okuma olarak kullanacağız arkadaşlar. Bu sefer burçları random seçeceğim. Sırayla gitmeyeceğim. Yani balık burcunun saatlerce, günlerce, aylarca <laughs> belki ne kadar uzun sürecekse işte o kadar arkadaşlar. Beklemesine gerek yok mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani ben random olarak seçeceğim. Burada zaten benim burçlar kartlarım var. Şöyle şöyle şey yapacağım. Şak şak şak. Çekiliş yapacağım. Çıkanı açacağız. <sighs> Evet. Evet arkadaşlar. İşte tabii ben burç kartlarını da ayarlamadım. Onu ne yapalım? Sizinle mi ayarlasak yoksa şey mi yapsak? Evet, bu giriş olsun. Girişten sonra burada hep her burcu tek tek çekilişle seçeceğiz ve o şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Evet. O zaman başlayalım. Böyle böyle yapacağım artık. Havaya bakıp seçeceğim arkadaşlar yani. Evet, sıradaki kim olacak?
Bunu seçtim. Evet, Capricorn, Oğlak burçları burada mısınız? Buyurun alalım sizi. Oğlak burçları buraya. Kalan da biliyorsunuz ki terazi. Evet, terazi bu sefer sona kaldı. Evet, bununla bu durum pek hoşlarına gitmeyebilir ama artık ne yapalım arkadaşlar? Çekiliş yaptık. Evet, enerjinize bakalım. Nasıl bir hayvan ruhu çıkacaksınız? Nasıl bir mesaj gelecek bu kartlar aracılığıyla size? Güncel enerjilerde arkadaşlar. Şu önce attı. O yüzden onu kabul edeceğim. Fakat bir dakika mikrofonu ne yaptım? Bir dakika arkadaşlar. <clears throat> Penguen çıktı. Oğlak burçları penguen. Evet, burada bayağı ailesine düşkün bir penguen görüyoruz. Diyor ki fırtınaya karşı, şimşeklere karşı işte ailene sırtını dön. Ailenden güç al diyor zor zamanlarında. Kendi sıra dışılığını sev. Sen sürprizlerle dolusun. Diğerlerinin beklentilerini boş ver gitsin. Sadece kendin ol diyor Oğlak burçları. Harika değil mi? Burada kartları ne yaptım ben? Heh. Evet, harika bence, çok güzel. Penguen çıktı. Ailesine düşkün tatlı bir penguen. Aile her şey. Nedense bu aralar çok aileci oldum ben. Hiç de umurumda olmayan bir konuydu önceden açıkçası. Evet, Osho Zen kartlarımız ne diyecek Oğlak Burcu için ona bakalım. Bu da bu zaman karmasındaki, yani geçmiş, şu an ve gelecek, yakın gelecekteki aktif olacak enerjiyi gösterecek ve bu enerjinin peşi sırada biliyorsunuz ki tavsiye içeriyor. Ona da bakacağız. Rehberlik dedi. Harika. Şimdi öncelikle şunu diyesim geldi, bunu söyleyeceğim. Öncelikle destekleniyorsunuz. Ne konuda destekleniyorsunuz biliyor musunuz? Şu görüntü bana onu hissettirdi. Bakın burada melek arkasından sanki koruyan ya da ittiren biri var. Yani <clears throat> uçmanıza destek olacak birisi gibi. Böyle biri tarafından birini rehber olarak kullanıyor olabilirsiniz hayatınızdaki alacağınız kararlarda. Yine bu rehber kendiniz de olabilirsiniz. Bizim gibi insanlar da olabilir. Evet, böyle bir sürece girmiş olacak olabilirsiniz, girmiş olabilirsiniz. <clears throat> Yani yakın zamanda aktif olabilir ya da aktif olacak, aktif olmuş olabilir şu anda. Evet, hareketlerinizde, tavırlarınızda bir işe koyulmaya başladığınızda destekleniyorsunuz. Ve desteğe ihtiyacınız olacak olabilir. Evet, rehberlik konusuna önem verin arkadaşlar. Hayatınızdaki rehberler kimler, neler? Nelerden destek alıyorsunuz? Bunlar tabii ki de maddi kaynaklar da olabilir. Maddi kaynak derken para olarak düşünmeyelim. Kitap, film gibi insan yapımı yaratımlardan bahsediyorum. Size farklı bir vizyon katan birçok şey olabilir arkadaşlar. Bakalım durumunuz neymiş? Yalnız sizde garip bir enerji hissediyorum. Tam olarak şu an konuşamıyorum. Konuşmakta zorlanıyorum. Sık sık öksürmeye başladım. Kesiyorum çünkü bu videoyu keseceğim bayağı. Onu söyleyeyim. <clears throat> Bunu bilmenizi isterim. Onun dışında boğaz çakranızla ilgili problem olabilir şu sıralar arkadaşlar. Bunları hissediyorum sizin şeyinize baktığımda. Böyle garip bir duygu var. Tam olarak anlamlandıramıyorum. Burada çıkar zaten. Evet, yani böyle şey gibi. Zaten burada çıktı. Böyle merdiveni çıkıyorsunuz, sonra aynı merdivene geri geliyorsunuz gibi. Böyle bir labirentte dönüp dolaşıyormuşsunuz gibi bir hal. Aynı zamanda kendinizi ifade edecek alan da bulamıyorsunuz sanki. Öyle bir sıkışmışlık, tıkanmışlık hissiyatı var ve labirent döngüsü var. Hani evet, kısır döngü, monotonluk, yenilikleri görememek, ruhsal uyku durumu ki esneme de geldi bana. Oysa ki kahve içiyorum. Yani ne alaka? Ve erken bir saatte sayılırız. Kısır döngü, monotonluk, yenilikleri görememek, ruhsal uyku durumu. Arkadaşlar ne oluyor size ya? Bakın burada psikolojik bir destek de alabilirsiniz. Yani gerçekten tıkanmış enerjiler hissediyorum. Kesinlikle bir rehberliğe ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum. Çünkü ruhsal uyku durumu gerçekten var. Onu ben de hissettim. Bakın sesim tırlıyor. Tırlama yapıyor yani. Dalga mı geçiyor diyeceksiniz. Hayır, geçmiyorum. Dalga falan geçmiyor. Bu bir gerçek. Şu anda benim yerimde olsaydınız anlardınız. <clears throat> Allah, çok enteresan gerçekten. Şimdi benim tavsiyem şu size. Öncelikle rehberliğinizi alın ve sonra döngüleri, aynı döngünün içerisinde tıkanmış kalmış gibisiniz. Bunları kırmaya çalışın. Farklı şeyler yapın arkadaşlar. Farklı insanlarla tanışın ve farklı yerlere gidin. Artık gerçekten bunalmış gibisiniz.
Bu şekilde ruhsal uyku durumundan da uyanacaksınız. Bakın öylesiniz demiyorum. İlerleyen süreçte böyle bir döngüye girecek de olabilirsiniz. Yani bunu aklınızda bulundurmakta fayda var. Bakalım. Vallahi kusura bakmayın, esneyip duruyorum. Hakikaten uyku var yani. Bende yok uyku. Burada var. Bakalım buradan ne çıkacak? Güvercin çıktı. Ne tatlı. Şimdi arkadaşlar burada aile bağlarının öneminden bahsederek başladık biliyorsunuz ki. Ona yorasım geldi. Barışmak, iyi niyetle yaklaşmak, hayırlı haberler. Güzel haberler gelecek fakat bu ruhsal uyku durumundan ve kısır döngüden çıkmazdan olmaz bu işler. Onu söyleyeyim. Onun dışında ailede herhangi bir aile bağlarında zayıflama hissediyorsanız ki mümkün. Çünkü monotonluk ve yenilikleri görememek enerjileri var sizde. O yüzden de burada bir aile durumunda sıkıntı ve bağları eskisi kadar güçlendiremediğiniz ya da zayıfladığını düşünüyorsanız burada iyi niyetle yaklaşmak önemli olacak. Ya da işte barışmak durumlarına girebilirsiniz. Herhangi bir küslük ister istemez pasif enerjilerden dolayı kaynaklandıysa bunda güzel güvercin, beyaz güvercin sizinle olacak ve barış enerjisini size getirecek. Evet, burada da sizin kalbinizde iyi niyeti hep barındırmanız önemli. Her aşamasında ne koşullar olursanız olun iyi niyetle yaklaşın arkadaşlar. Buradaki ruhsal rehberliği de almanızı özellikle tavsiye ediyorum. Her ne şekilde alacağınız size kalmış. Buna karışamam. Evet, bakın ne çıktı size. Sizin uzmanlık alanınız diyebiliriz. Sabrın sonu selamettir. Evet, sabır etmeniz gereken konular var. Yani bir şekilde bir şeyleri tahammül ediyorsunuz gibi. Ama bu sizi işte şey yapıyor olabilir, tıkıyor olabilir arkadaşlar. Yani dayanma noktanızın tükendiği noktada harekete geçin lütfen. Eğer harekete geçmezseniz şimdi böyleydiniz ya, böyle böyle olmaya başlıyorsunuz. Sonra böyle kapanıyorsunuz. Ve bu şekilde böyle böyle devam etmeye çalışıyorsunuz. Böyle devam edemezsiniz. Düğüm noktasına geldiğinizde açılması zor. O yüzden düğüm olmadan önce bu şekilde bazı şeyleri sabrınız tükendiği anda salıvermeniz gerekiyor. Evet, şuna bakalım. Evet, enerjiler düzeliyor.
Hadi bakalım. Güvercin çok iyi geldi bize. Benim tabii menekşe desenli sabrın sonu selamettir derim. Selamet güzel bir kelime. Tezahür için müzik dedi. Bakın burada da size bir tavsiye geldi. Güzel bir tavsiye. Hatta ilerleyen süreçte, yani yakın zamanda böyle müzikle iç içe durumlara, ortamlara girecek. Hatta müzikle yapabilecek olabilirsiniz. Ya da bir müzisyen ile tanışacak olabilirsiniz. Yani buna maruz kalacağınız ortamlara gireceksiniz ister istemez. Mesela o kişiyle tanışırsanız örneğin. Hızlı tezahür için ilahi ya da şarkı söylerken, mırıldanırken veya müzik icra ederken arzunu düşün. Evet, burada işte dediğim gibi arzu noktanız böyle biri olabilir öncelikle. Ondan sonra da şunu söyleyeceğim. Yani böyle bir müzik bir meditasyondur biliyorsunuz. Böyle bir meditatif bir ortamda size bir an gelecek ki o an böyle düşünmeye başlayacaksınız hayatı. Evet, burada bu şey geldi, yani bilgi geldi. Böyle bir ana girdiğiniz anda kendinizi düşünceler içerisinde bulabilirsiniz. Ben ne istiyorum diye. Evet, böyle bir şeyle karşılaşacak olabilirsiniz. İşte o zaman beni hatırlarsınız. Evet Oğlak burçları. Güzel, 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 güzel. Güzel. Siz de böyle güzel, güzel deyin içinizden. Güzel, iyi, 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 güzel, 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 iyi, iyi, iyi enerjiler. Tekrar, tekrar, tekrar çağırıyorsunuz öyle arkadaşlar. Neyi çağırırsanız o geliyor zaten, biliyorsunuz. Evet, devam edelim. Yıldız tohumu kartlarından Gizli dünya. Bunu atlatacaksınız. Yeni çözümler ve başlangıçlar. Az önce ne dedim? Monoton durumdan çıkın. Sabrınızın tükendiği noktada salıverin gitsin. Evet, bu şekilde yeni çözümler gelecek. Yani kör düğüm olmadan çözüm müdahale edin. Ve yeni başlangıçlara açık olun arkadaşlar. Yeni başlangıçlara burada açık bir insan görmüyorum. Burada ailesine sarılmış, kapanmış. Yine burada kısır döngü içerisinde tıkanıp kalmış. Bir tek güvercin uçuyor yani. O da belki de bir umut olarak uçuyor. Şu anda. Öyle bir konuma gelmişsiniz ki tıkanıp kalmışsınız. O yüzden diyor ki relax. Bakın burada sanki mağaradan bir çıkış var yeni bir dünyaya doğru. Şöyle çubuğum nerede benim? Evet. Burada mağara var gördüğünüz gibi. Buradan böyle güzel yeni bir dünyaya doğru açılıyorsunuz. Evet, burada ilerleyen süreçte güzel bir dünyayla karşılaşacaksınız. Fakat burada kalmışsınız siz şu anda. Buradan ilerleyin arkadaşlar. Aralara girin böyle. Ben çıkacağım, buraya gideceğim derseniz gidersiniz zaten. Yeter ki isteyin.
Evet, Oğlak Burç'ta devam ediyoruz. Ben şu anda bunları yaşamıyorum diye olabilirsiniz. Ama ilerleyen süreçte yaşayacak olabilirsiniz. O yüzden bunları iyi dinlemenizde fayda var. Çünkü burada hem sorunu söylüyor size hem de çözümünü söylüyor. O yüzden önemli bir video serisi bu. Ve dikkat etmeniz gereken işaretleri veriyor. Evet Oğlak Burçları, muhteşem inançlar, ışıldayan yaşam gücü, kişisel güç gelecek. Gelecek, bunu görebiliyoruz. Yeter ki sabrın sonu selamettir, değil mi? Arkadaşlar evet, yeter ki rehberliğinizi alın. Gelecek. Ne gelecek biliyor musunuz? Işıldayan yaşam gücü gelecek size. Ve kişisel gücünüzü tekrardan elde edeceksiniz. Evet, enerjinizi düşüren ortamlardan uzaklaştığınızda enerjiniz yenilenecek. O zaman da ne olacak? Işıldamaya başlayacaksınız. Ve kişisel gücünüzün daha da yerine geldiğini hissedeceksiniz yani. Fakat dediğim gibi önünüzde aşmanız gereken bir takım noktalar var. Bunları aşılmaz görmeyin. Müzikle terapi yapabilirsiniz. Sabredin arkadaşlar. Sabırdan vazgeçmeyin. Fakat sabrınızın tükendiği noktada da vazgeçmesini bilin lütfen. Vazgeçmeniz zor olabilir. İnatçı insanlar olabilirsiniz. Evet, burada ailenizden destek alabilirsiniz. Belki de rehberlik ve destek alacağınız kişi aileniz olabilir. Ailenize sarılabilirsiniz bu süreçte. Kısır döngüyü ailenizle birlikte atlatacak olabilirsiniz ya da kendi başınıza o spiritüel rehberlik sayesinde atlatacak olabilirsiniz. Yeni bir süreç başlıyor ve ışıldayan yaşam gücü, kişisel güç size geri geliyor arkadaşlar. Ve yeni bir gizli dünya keşfedeceksiniz. Burada da bunun işaretini aldık. Evet, şimdi bir de bu şuraya bakalım. Oğlak Burcu'na nasıl bir mesaj gelecek? Geldi bu arkadaşlar. Doğa dedi. Bakın güzel bir tavsiye daha çıktı. Çözümler de geliyor. Dediğim gibi müzik dinleyin, sabır edin, iyi niyetle yaklaşın, rehberlik alın. Buradaki yeni dünyaya yeni şeyler denemekten vazgeçmeyin dedi ve doğaya, yeryüzüne dön, toprağa bas dedi. Topraklanmak önemli sizin için. Siz toprak grubusunuz zaten. Sizin gerçek, hani diğer burçları geçtim. Sizin özellikle toprakla yakın olmanız gerekiyor. Yani toprağa ekip biçin, toprağa işte oynayın, bir şeyler yetiştirin. Böyle o doğayla daha iç içe olmanız gereken insanlarsınız aslında siz. Hiç olmadı topraklanmaya önem verin. Güzel bir havada çıkın, oturun toprağın üstüne. Dediğim gibi belli bir süre meditasyon yapın. Yine böyle doğayla iç içe ortamlara gidebilirsiniz. Partnerinizle tatil yapabilirsiniz. Yani ailenizle ne bileyim bir termal suda kendinize gelebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Bu nereden çıktı ya? <laughs> İşte geliyor arkadaşlar.
İşte tavsiye. Böyle güzel bir göl manzarası. Ah ah. Geldi mesajınız. Haydi bakalım. Görülemeyen şeyleri görebiliyorsun. <laughs> Ruhsal öngörün şifa, öğretmenlik ve rehberlik konularında sana yardım ettiği için zihin gözün yanı sıra fiziksel görünüşünle de gördüğün şeye güven. Diyor ki algıların açık. Hem üçüncü gözüne gördüğün, yani sezgisel olarak gördüğün ve güdüsel olarak gördüğün her şey gerçek. Buna inan diyor. Hem de diyor gözünle gördüğüne de inan diyor. Yani gözlerin görüyor ya, ne görüyor. Hem ona inan hem de içgüdülerinden ve sezgilerinden çıkana güven diyor. Çünkü sen görebiliyorsun diyor. Sende bu kabiliyet var diyor. Harika. Ya da şimdi şu anda kısır döngüde bir takım şeyleri göremiyor olabilirsiniz. Fakat ilerleyen süreçte görebileceksiniz. Evet, bu da bir kehanet olarak, kehanet mesajı olarak size geliyor. Ne diyor? Görülemeyen şeyleri görebiliyorsun. Ruhsal öngörün şifa, öğretmenlik ve rehberlik konularında sana yardım ettiği için zihin gözünün yanı sıra fiziksel görüşünle de gördüğün şeye güven. Devam ediyoruz. Oğlak Burçları için melek mesajımız ne diyecek bakalım. Ne arzuluyorsun? Bu şey de çıktı. Sizden öncekine de çıktı arkadaşlar. Wow. Şimdi yüreğinin gerçek arzuları doğrultusunda senaryoyu yazma fırsatına sahipsin. Burada da arzunuzu sordu. Hatırlatırım. Şöyle müzik eşliğinde arzunu düşün dedi size. Biliyorsunuz ki. Burada da aynı şeyi söylüyor. Ne arzuluyorsun? Şimdi yüreğinin gerçek arzuları doğrultusunda senaryoyu yazma fırsatına sahipsin. Gerçek arzuların konusunda açık bir karar verdiğin ve hazır olduğunu ve onları hak ettiğini bildiğin zaman sihirli bir şekilde yaşamına akın edecekler. Tılsım dokuzlusu görüntüsü var burada arkadaşlar. Bakın kadın bahçesinde çiçekleriyle oyalanıyor. Az önce ne dedim topraklanma konusunda? Toprağa yakın olmanız gereken bir numaralı burçsunuz. İkincisi boğa, üçüncüsü başak. Evet, bakalım bu dört anlaşma kartlarımız ne diyor? Ho. Sizler arkadaşlar toprağa tohumları ekip o tohumları gelecek nesillere taşıyacak olan hem maddi hem de manevi açıdan düşünün bunu. İnsanlarsınız. Evet, ne dedi? Varsayımlarda bulunmayın. Başkalarını değiştirme ihtiyacından kurtulun. Gerçek sevgi başkalarını değiştirmeye çalışmadan oldukları gibi kabul etmektir. Başkalarını değiştirmeye çalışmak onları gerçekten sevmediğimiz anlamına gelir. Sizin istediğiniz gibi birini bulmak, birini değiştirmeye çalışmaktan çok daha kolaydır.
Yani olmuyorsa niye zorluyorsunuz illa oldurmak için birini? Demek ki size uygun biri değil. Bırakın gitsin. Bakın burada da tutma enerjileriniz var sizin. Sıkı sıkı tutuyorsunuz yani. Salıverin gitsin. Kendinize uygun birini arayın. O biri belki de sizi bulacaktır yani. Bir şeyleri zorla oldurmaya çalışmayın. İnsan 7'sinde neyse gerçekten 70'inde de odur. Bazı özellikler açısından. Tabii ki insan sürekli değişir, yaşlanır, işte farklı farklı durumlara girer çıkar. Fakat karakterinde bazı noktalar, sizi rahatsız eden noktaların aynı kalma ihtimali çok yüksek. Evet, ondan bahsediyorum. Bununla uğraşıp zamanınızı kaybetmeyin. Bakın burada daha güzel yapacağınız şeyler var. Evet Oğlak Burçları, umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.